Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Doors oynuyorum ama arkadaşlar daha yedinci odadayım. Ve burada bir haç var. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bir haç. Hatta sıfır sekiz sekiz. Burada haç geldi. Bunu ben koymadım. Gördüğünüz gibi aldım. Ve Doors'umu oynamak istiyorum sizlerle beraber. Ben Doors'u bitirdim açıkçası. Oyunu biliyorum. Konuşmayacağım, konsantre olacağım. Haç, tertemiz bir haç. Anahtar burada yok. Şuna gireyim. Burada. Burada bir yerlerde ses çıktı. Nasıl ya? Noob Sapiens. Yokmuş. Abi ya tam gireceğim odada ya. on beş dakika dolunca bırakacağım. on beş dakikaya kadar ben figüre gelirim. Şey var mı burada? Yok. Arkadaşlar bu açı almuşa kullanacağım. Hard'ı geçiyorum, almuşa geçiyorum ama almuşa çok sinir oluyor. Gıcıklığına. Hemen no hide. Böyle. Keresinde de on ikide hem iskelet anahtar hem de e, haçım olmuştu. on yediye gireceğim. on altı burası.
Arkadaşlar bu video yüz like gelirse bunun ee, şeyini de yapacağım. Not five stars halini. Tamam, vitamin S. Ama gereksiz vitamin. Neyse Seek'te belki kullanırız. yirmi iki. Hı hı. Tamam, yirmi üç. No hide yapılı yapacaktım da hiçbir şey yok. Ne var? Ha. Bir şey yok. Daha çakmak bulmadan aç buldum. Seek mi? Yok. Tamam, şimdi geldi. Aynen öyle. Tamam, oyunu şu anlık ez. Yani vitamin C basacağım çünkü burası çok uzun. Ve Seek Chase. En sevdiğim karakterlerden biri ya. Çok iyi oda açmış. Bayılıyorum yani. Var. Tamam. Ve Seek Chase. Ana günü. Bir. Tamam, anahtar şurada. Kaç bu? otuz yedi. Ben de birazcık para toplayayım. Para. Ama yok ya. Ben figür ama kırk dokuz belli de bol bol para bulacağız. Abi bir maymuncuklu kasa bir de içinden iskelet anahtar.
En sevmediğim yer yani. Bir de bunun karanlık o karanlık ve büyük olanı felaket. Evet, tam en son olacak. Aynen öyle. Uzun zamandır video gelmiyor. Evet. Çünkü yani boş olduğum zamanlarda çekebiliyorum. Normalde her gün çekerim de boşum. De boş değilim. Haydi ambush. Ambush. Gel rush. Aha anahtarı bile buldum. Yuh lan. Arkadaşlar size bir taktik. Böyle odalarda her zaman ee, dur. Rush. Aha mum. Yes. Şu oda fake oda arkadaşlar. Ben kırk birden geldim. Bu kırk üç. Şimdi hemen size göstereyim. kırk. Bu kırk iki. Gördüğünüz gibi. Dupe gelmiyor. Burada hiçbir zaman dupe olmaz. Karanlık mı? İnşallah buradan aç çıkmaz. Çünkü bende var. Araç burayı açmış. Figüründen gelmeden önce bir önceki odama kırk altıda geldi. Tamam, kabul. Rush. Rush ablam. Çakmak çıkmadı, ona çok şaşırdım. Aa dur, ben Jetshop'tan haç alamam ki. Şaka mı bu? Oyun bozuldu. Işıklar yok. Şaka mı bu?
Arkadaşlar. Ne diyorsun oğlum sen? Arkadaşlar. Hile var. Şu an bilen var mı ne oluyor? Dolaba gireyim. Girilmiyor. Arkadaşlar hileyi gördünüz mü siz? Şimdi bir şey daha bakacağım. elli mi bu? kırk dokuz mu? Arkadaşlar gördünüz, şahitsiniz. Şunun bir fotoğrafını çekmek istiyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Hileyi yorumlara yazabilirsiniz size oldu mu diye.